Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sevgili seyirciler, bugünkü hikayemizin adı Selam Verdim, Borçlu Çıktım. Hacı Hasan sabah namazını cemaatle birlikte kıldıktan sonra bütün cemaati çaya davet etti. Ve cümbür cemaat İmam Efendi ile beraber mahallenin kahvesine gittiler. Kahveye yaklaştıklarında kahvenin kapısının önünde bekleyen bir genç gördüler. Selam verdiler ve birlikte içeriye girdiler. Az sonra Hacı Hasan çaylar gelsin diye seslendi. Kahveci çayları getirdi. Hacı Hasan kahveciye köşede tek başına oturan gencin kim olduğunu sordu. O da bilmiyorum, ben kahveyi açmaya geldiğimde zaten orada tek başına oturuyordu. Öyle deyince Hacı Hasan, ustam ona da bir çay götür dedi ve kahveci ona da bir çay götürdü. Genç sessiz bir şekilde çayını aldı ve yudumlamaya başladı. Bir derdi olduğu, üzüntülü olduğu her halinden belliydi. Çayını bitirdikten sonra mahcup bir eda ile masasından kalktı ve diğer masada oturan cemaatin yanına doğru geldi. Sessizce teşekkür etti. Ve arkasından da bazı şeyler mırıldandı ama ne dediğini kimse anlayamadı. Çocuğa yakın olanlardan birisi dedi ki, çocuğu varmış hastanede. Hanımı da doğumdan dolayı tedavi görüyormuş. Yanında da hiç parası yokmuş. Bizlerden para istiyor deyince işlerinden bir tanesi selam verdik borçlu çıktık deyip o genci azarlayıverdi. Genç masadakilerden derdine büyük bir çare umarken almış olduğu bu cevapla adeta yıkıldı. Sözleri boğazında düğümlendi sanki. Ve oradan mahcup, utangaç ve çaresiz bir şekilde ayrıldı ve hastanede çocuğun ve eşinin yanına gitti.
Hacı Hasan ve orada bulunan caminin imamı Hoca Efendi o genci azarlayan oradaki şahsa bir şeyler söylediyse de hiçbir şey fayda vermedi. O şahıs bir adım daha ileriye giderek, hocam böylelerine inanmayacaksın. Bunlar insanları kandırıyorlar. Bunlar insanları enayi yerine koyuyorlar. Ve birçok insan da maalesef bunlara yardım ediyor. Bunlar yalancı, bunlar insanları kandırıyor diye bir adım daha ileri giderek o genci suçlamaya başladı. Ama Hoca Efendi ve Hacı Hasan gencin o haline üzüldükleri için hemen masadan kalkıp genci takip etmeye başladılar. Ve gerçekten de az sonra gencin bir hastaneye gittiğini gördüler. Ve genci arkasından takip ettiler. Bir müddet sonra genç eşinin ve çocuğunun bulunduğu odaya girdi. Ve o sırada odadan bir doktor çıktı. Hemen doktorun peşinden koşarak "Doktor bey, doktor bey" diye seslendiler. Biz bu hastaların yakınlarıyız. Acaba kendilerine nasıl yardımcı olabiliriz diye sordular. Doktor dedi ki, iyi ki geldiniz. Ben de kimsesiz sanıyordum onları. Hiç kimseleri yok diye biliyordum. İyi ki geldiniz. İçeride yatan bebek çok ciddi bir kalp sorunu geçiriyor. Annesi de doğumdan dolayı ciddi bir rahatsızlık geçirdi. O da donanımlı bir hastanede tedavi görmesi gerekiyor. Hacı Hasan ve köyün imamı o gencin bulunduğu odaya girdiler. Anne bir tarafta hasta yatıyor, bebek bir tarafta hasta yatıyor ve o genç delikanlı da başını ellerinin arasına almış düşünüyordu. Önce o arkadaşları adına gençten özür dilediler ve daha sonra da karınca kaderince ellerinden geldiği kadar zarfa biraz para koyup o gence verip Allah'tan şifa isteyerek oradan ayrıldılar. Evet sevgili seyirciler, şu sözlerle hikayemizi bitirelim. Selam vermek, borçlu çıkmayı göze almak demektir. Borçlu çıkmayı göze alamayanların verdikleri selam, kelamdan öte geçmez.